Saygılar, selamlar. Aksaray Tarihi ve Bugünü adlı programımızın birinci bölümüyle karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, programımıza başlamadan önce bu haftanın başında özellikle Somuncu Baba Türbesi'nin günümüze gelmesinde ve sadece Somuncu Baba Türbesi'nin değil, Aksaray'da bulunan birçok türbenin günümüze gelmesinde katkısı bulunan değerli büyüğümüz ve hocamız Sayın Şahin Başer'i kaybetmenin üzüntüsünü yaşadık. Merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Rabbim mekanını cennet eylesin diyorum. Ve bugünkü konumuz tarihsel yanlışlar olacak. Değerli arkadaşlar, tarihsel yanlışlara iki grupta bakabiliriz. Birincisi Aksaray açısından konuşuyorum. Birincisi bugün yapıların üzerinde olan, yani tarihi yapıların üzerinde sonradan eklenen levhalarda, orijinal ne demiyoruz, sonradan eklenen levhalarda bulunan yanlış bilgiler ki bugün onları göreceğiz. Ve ikincisi de halk ağzında geçen, halkın ağzında gezen ve doğrulukla hiç alakası olmayan bilgiler gibi. Mesela dünyanın en büyük kervansarayının bugün Sultan Hanı olduğuna inanıldığı gibi. Evet, Sultan Hanı çok değerli bir Selçuklu hanıdır. Lakin dünyanın en büyük hanı değildir. Evet, bugün tarihsel yanlışlarda dört önemli şahsiyet üzerinden inceleyeceğiz. Birincisi Şeyh Pertev Sultan, ikincisi Şeyh Kemaleddin Sultan, üçüncüsü Melik Mahmud Gazi, dördüncüsü Hamza Baba olacak. Arkadaşlar, bu dört şahsiyetin bugün kabri şerifleri, türbeleri Ervah Kabristanlığı'nda bulunmakta. Yani programımızın ilk yolculuğu Ervah Kabristanlığı'ndan başlıyor. Bugün Somuncu Baba Hazretleri'nin kabri şeriflerini ziyarete gittiğimizde yan yana dizili 5 tane mezar taşını görmekteyiz. İşte bu mezar taşlarından ikisi, birincisi Şeyh Pertev Sultan'a, diğeri de Şeyh Kemalettin Sultan'a ait. Yine Cennet Deresi dediğimiz yer var Ervah Kabristanlığı'nda. Buraya çıktığınızda onun karşısında bir türbe daha göreceksiniz. Bu türbede Kara Şeyh Hicabi dediğimiz Kara Şeyh Hicabi Efendi olarak da bilinen Şeyh Hamza Baba'ya ait. Yine Şeyh Elhac Abdurrahman Efendi'nin türbesinin hemen giriş kapısında sol tarafta bulunan bir mezar da Melik Mahmud Gazi'ye ait. Evet, ilk olarak Şeyh Pertev Sultan'dan başlayalım. Şeyh Pertev Sultan Nasıl inceleyeceğiz? Arkadaşlar bugün kabri ziyaret ettiğimizde Şeyh Pertev Sultan'ın kabri üzerinde Somuncu Baba Hazretleri'nin müridi olduğu yazıyor. Lakin işte bu ifade sıkıntılı. Niye sıkıntılı mı? Onu anlamak için Evliya Çelebi'nin şu ifadelerini okuyalım. İşte bak Evliya Çelebi ne diyor? Bu zat Yesevi tarikatında ulu erdir. Şimdi bu bilgiler ışığında, aldığımız bu bilgi ışığında ilerleyecek olursak Şeyh Pertev Sultan Yesevi tarikatının mensubu. Burada Somuncu Baba Hazretleri'nin mensup olduğu tarikatlara bakarsak ilk Ebrehiye tarikatına, ondan sonra Süherverdiye tarikatına, Tayfuriye tarikatına, Nakşibendi tarikatlarına yaşamı boyunca girdiğini görüyoruz. Ama biz hiçbir şekilde Yesevi tarikatıyla Somuncu Baba'nın alakasını göremedik. Niye mi göremedik? İşte şu yüzden göremedik. Yesevi tarikatı 13. yüzyıl içerisinde oluşan bir yapı iken Somuncu Baba Hazretleri 14. yüzyılda yaşamış manevi bir şahsiyettir. İşte değerli arkadaşlar, burada da Şeyh Pertev Sultan'ın Somuncu Baba'nın müridi olmadığını, Ahmet Yesevi'nin kurduğu Yesevilik tarikatının mensubu olduğunu gördük. İkinci şahsiyetimiz ise Şeyh Kemalettin Sultan. Aynı şekilde bu zatın da kabri şeriflerinin Şeyh Pertev Sultan'ın yanında olduğunu söyledik. İşte bu zatın kabri üzerinde de Somuncu Baba'nın müridi olduğu yazıyor. Değerli arkadaşlar, buradaki hususta yani Şeyh Kemalettin Sultan'ın da Somuncu Baba'nın müridi olmadığını ispatlamadan önce Evliya Çelebi'nin ifadelerinden devam edelim. Evliya Çelebi Şeyh Kemalettin Sultan için şu ifadeleri kullanıyor. Niceleri Kemal Ata Sultan bunlardır derler. Ama yanlıştır. Bunlar Kümeyl tarikatında yolunu tekmil etmiş Kümeyl tarikatı kurucusu ve piri Kemal Sultan'dır. Evet, Şeyh Kemalettin Sultan'ın bu ifadelerden Kümeyli tarikatının önemli şahsiyetlerden biri olduğunu anlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kümeyli tarikatının kurucusu Kümeyl bin Ziyad yaşantısının bir döneminin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı döneme denk geldiğini bilmekteyiz. İşte buradan hareketle ve bu Kümeyli tarikatının çok bir uzun süreli yapı olmadığını da göz önünde bulundurursak arkadaşlar, Şeyh Kemalettin Sultan bırakın Somuncu Baba'nın müridi olmayı, aynı dönemde yaşayıp arkadaş olmaları bile çok zor bir ihtimal, zor ihtimale geçen ihtimal bile yok. Yani böylece Şeyh Pertev Sultan'ın Yesevi tarikatının mensubu olduğunu, Şeyh Kemalettin Sultan'ın da Kümeyli tarikatının mensubu olduğunu öğrenmiş olduk. Arkadaşlar üçüncü ismimize bakacak olursak, üçüncü ismimiz de Melik Mahmud Gazi. Diğer bir ifadeyle Muzaffereddin Melik Mahmud Gazi. Arkadaşlar bu zat üzerindeki yanlışa geçmeden önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Muzaffereddin Melik Mahmud Gazi'nin mezarı önce şu anda Kanlı Peli dediğimiz Ervak Kabristan girişinde heybetiyle bizi selamlayan bir ağaç var. Kanlı Pelit dediğimiz o müthiş ağaç. İşte o ağacın altında olduğunu, daha sonra yetkililer tarafından o mezarın kaldırıldığını ve kemiklerinin bugün Hacılar Hanı dediğimiz yere atıldığını, ama şu anda haftanın başında vefat eden Allah rahmet eylesin Sayın Şahin Başer'in hocamızın o kemikleri alıp bugün Somuncu Baba'nın hemen ilerisinde Şeyh El Hac Abdurrahman Efendi'nin türbesine girmeden türbenin önünde bulunan mezarın Sayın Başer tarafından oluşturulduğunu Sayın Şahin Başer hocamızın kitabından öğreniyoruz. Arkadaşlar bu bilgiyi verdikten sonra muhtemel onun üzerinde bir bilgi yazıyorum arkadaşlar. Muhtemel o üzerinde yazan bilgide mezar oluşturulurken yapılan bir yanlış. Ama günümüzde devam ediyor. Dikkat edilmemiş bir yanlış. Yanlış şu. Muzaffereddin Melik Mahmud Gazi'nin kabri üzerinde, mezar taşı üzerinde diyelim yazan ifade bu zatın Somuncu Baba Hazretleri'nin ve oğlu Yusuf Hakiki Baba'nın mezar türbelerini yaptıran kişi olduğu yazmakta. Şimdi arkadaşlar olaya çok derinden bakalım. Şöyle bakalım derinden. Muzafferüddin Melik Mahmud Gazi'nin babası Nizamettin Yağıbasan 1164 yılında vefat ettiğini bilinmekte. Kaynaklar bu şekilde naklediyor. Ve Muzafferüddin Melik Mahmud Gazi'nin bu dönemde hayatta olduğunu da yine naklediliyor. Ve Muzafferüddin Melik Mahmud Gazi'nin 1200'lü yıllarda vefat ettiği düşünülmekte.
Şimdi 1200'lü yıllarda vefat ettiğini bir kenara koyarsak, Somuncu Baba Hazretleri'nin bugün mezar taşı üzerinde ya da ifadeden hareket edersek 1422 yılında, özür dilerim, 1412 yılında vefat ettiğini öğrenmekteyiz. Arada 212 yıllık bir fark var. Bakın Yusuf Hakkı Baba hiç hesaba katmıyorum bile. Fark iyice büyüyecek. İşte şimdi Muzaffereddin Melik Mahmud Gazi Hazretleri mezarından kalkıp da bu iki şahsiyetin türbesini yaptıracak hali yok. İşte bu bilgi yanlışın da ötesinde, yanlışın da ötesinde bir yanlış olmakta. Ama şöyle bir bilgi yazılsaydı şayet %100 doğru diyebilirdik. O bilgi ne? Somuncu Baba'nın da oğlu Yusuf Hakiki Baba da bugün Aksaray'ımıza Profesör Doktor Deniz Bekir'in çalışmaları neticesinde kazandırılan halk arasında Darphane olarak bilinen ama hangah olan Muzaffereddin Melik Mahmud Gazi tarafından yaptırılan hangah da Somuncu Baba da oğlu Yusuf Hakiki Baba da şeyhlik yapmıştır. Dördüncü şahsiyetimizde Şeyh Hamza Baba'dır. Şeyh Hamza Baba Hazretleri türbesi Ervah Kabristanlığı'nın yukarı tarafında Cennet Deresi dediğimiz derenin hemen karşısında türbe içerisinde avlunun içinde bulunmakta. Şimdi buradaki yanlış bilgiye bakacak olursak değerli arkadaşlar, özür dilerim, bilgisayarda bir sıkıntı oldu ama hallettik. Yanlış ifade bugün Tarikat-ı Rufai Şeyhi oldu yazmakta türbenin hemen giriş levhasında. Lakin buradaki yanlış ifadenin doğrusunu söylemeden ben Evliya Çelebi'nin şu ifadelerini aktarmak istiyorum seyahatnamesinde Şeyh Hamza Baba için. Şöyle şu ifadeleri kullanıyor. Bayramiye tarikatında ulu erdir. Yani arkadaşlar Şeyh Hamza Baba diğer adıyla Karaşı Hicabi Efendi bugün sanıldığı gibi tarikat-ı Rufahi Şeyhi değil, Hacı Bayram Veli'nin kurduğu Bayramiye tarikatının bir mensubudur arkadaşlar. İşte bu dört değindiğimiz yanlış. Yani Şeyh Pertev Sultan'ın Somuncu Baba'nın müridi olmadığı, Şeyh Kemalettin Sultan'ın Somuncu Baba'nın müridi olmadığı, Muzaffereddin Melik Mahmud Gazi'nin Somuncu Baba'nın ve oğlu Yusuf Hakiki Baba'nın türbesini yaptırmadığını Şeyh Hamza Baba'nın Tarikat-ı Rufai Şeyhi olmadığını bugün gelecek nesillere aktarmamız lazım. Evet, çok önemsiz gibi gözükebilir ama bunlar gayet önemli bilgilerdir. Bu bilgiler yeni nesile doğru şekilde aktarıldığında önümüze daha da doğru bilgiler çıkabilir. Ama biz yanlış bilgiyi yanlış şekilde aktarmaya devam edersek çok büyük bir vebal altına gireceğiz. Evet, bu bir kul hakkıdır arkadaşlar. Niye kul hakkıdır? Yanlış olanı, yalan bir bilgiyi biz gelecek kuşağımıza doğruymuş gibi aktaracağız. Kul hakkına gireceğiz. Onların yanlışı doğru gibi bilmesine neden olacağız. Ben değerli yetkililerimize bu yanlış düzelteceklerine inanıyorum. Çok zor bir iş değil. Çok kolay işler. Yani bugün Şeyh Pertev Sultan'ın mezar taşı üzerinde yazan müridi ifadesini silip de Yesevi tarikatının mensup olduğunu yazmak çok zor bir iş değil. Keza Şeyh Kemalettin Sultan'ın da aynı şekilde mezar taşının üzerindeki müridi ifadesini silip de Kümeyli tarikatının önemli şahsiyetlerinden biri yazmak çok zor değil. İnşallah yapılır. Temennimiz bu. İnşallah yanlış bilgiler yerini doğru bilgilere bırakır diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bugün Miraç Kandili. Tüm İslam aleminin ve ülkemizin Miraç Kandili mübarek olsun. Rabbim ülkemizin bulunduğu şu zor süreçte bizleri ve tüm İslam alemini kurtarsın. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.